Merhaba, ben Hasan Yüksel, Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Bölümü C programlama dersi while sonsuz döngüsü için ödevimize geçelim. Şimdi bugün yapmak istediğim sonsuz döngüde sayıların karesini hesaplatmak. En başta printf yazdım ve bir sayının karesini hesaplatmak için bir sayı girdim ve karesini hesaplamak için bunu yazdım. Daha sonra scanf komutuyla yüzde d ve ampersand sayı yazdım. Bu sayıyı hafızaya kaydetmek için ve daha sonra printf girilen sayı yüzde d karesi tekrar yüzde d yazdım. Yani ilk girilen yüzde d girilen sayı oluyor. İkinci de virgülden sonra yazdım. Girilen sayının karesi demek. Buraya da sayı çarpı sayı yaptım. Yani bir sayının karesi için bunu yazmam gerek, yani yeterli. If de bu döngüyü kırmam için if komutuyla sıfır yazarak break, yani bu döngüyü kırmak için yazılıyor. While da sonsuz döngü için. Şimdi çalıştıralım. Bir sayı gireceğim. altı girmek istedim. otuz altı dedi. dokuz girmek istedim. Bu da bu şekilde ve sıfır girdim. Program kapatıldı. Program finish, bitti demek. Ödevimiz bu kadar.